yirmi sekiz Şubat süreci sonrasında e, tutuklanarak cezaevine girdiniz. yirmi yıl cezaevinde kaldıktan sonra tekrar yeniden yargılanmak üzere e, tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldınız. Daha sonra devam eden duruşmanız, mahkemeniz eski istenen cezayı tekrar onaylayarak tekrar bir on yıllık e, cezaevi sürecine sizi tekrar davet ettiler. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz ama onun öncesinde kendinizi kısaca biraz tanıtır mısınız?
Ben altmış sekiz Ankara doğumluyum. Ee, aslen Çankırılıyım. Ee, işte Kadıköy Ticaret Lisesi'ni bitirdim.
Hı hı.
İktisat Fakültesi mezunuyum. Aslen mesleğim muhasebecilik. Ee, bu arada hayatım içerisinde bir yirmi yıllık cezaevi hayatı geçirdim. Medrese-i Yusufiye'de. Bu da bir eğitimin parçası oldu.
Hı hı.
E, neticede e, yirmi sekiz Şubat e, mağduriyetleri adı altında yürütülen çalışmalarla birçok kişi gibi ben de iki bin on dokuz senesinin Ocak ayında tahliye oldum. Normalde cezam yüz kırk altı bir anayasa düzeni yıkmaya tam teşebbüsten otuz seneydi müebbet hapisken.
Hı hı. yüz kırk altıya bir idam yani.
E, yirmi sene. Evet, eski idam cezası ama daha sonra kaldırıldı idam.
Evet.
E, ama yarın bir gün idam tekrardan getirilmek istense o madde üzerinden getirilecektir.
Evet. Kesinlikle evet.
Neticede ben de gene böyle bir e, ağır bir yaptırımla karşı karşıya kalma durumuna düşebilirim.
Neden tekrar aynı ceza istendi? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet, şimdi burası tabii bir e, ciddi bir garabet söz konusu. Bir kasıt söz konusu belli ki. Ama bu kasıt, bu e, garabet niye benim dosyam üzerinden yürütülmekte? Onu anlamakta zorlanıyorum. Çünkü dosyanın içeriğinde bir şey yok. Yani ciddiye alınacak bir şey yok aslında. Yani e, ondan öte şey yok.
Somut delil yok yani.
Yani o suçlamaya konu edilen e, diyelim ki eylemler. O eylemlerin çapı, e, mahiyeti böyle bir suçlamaya gerektirecek eylemler.
Hı hı.
Yani diyelim ki subut bulmuş değil ama subut bulsa dahi desen, dense ki ya bak bu delil, mesnetler, sen bu işi senin yaptığın e, netleşti.
Hı hı.
E tamam buyurun, ceza ne? E, ceza bu olmaması gerekir ama e, yirmi yıl önce yirmi sekiz Şubat yargılamasının, e, yargısının vermiş olduğu o haksızlık e, bugün yirmi yıl sonra tekrar e, devam ediyor.
Hı hı.
Ama bunun niye devam ettiğini ben anlamakta zorlanıyorum. Yani ben buna bir açıkçası cevap bulamıyorum. Bunu gene mesela aslında hukuki olarak, hukuki boyutuyla ele alınıp, hukuki olarak e, delillendirerek denmesi lazım ki ya bu hukukta şunun şurada yeri vardı, sen onu görmüyorsun, sana haksızlık yapılmıyor diye bana hukuki olarak bunu birilerinin izah etmesini bekliyorum açıkçası.
Peki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Ee, yani bildiğimiz kadarıyla bir hafta e, öncesinde verilen bir karar var, onaylama var. Savcının mütalası söz konusu ve hakimin de onaylaması söz konusu. Peki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Yargıtay'a itirazda bulundunuz mu? Yargıtay süreci nasıl işleyecek? Bu konu hakkında ne söylemek istersin?
Yargıtay temyiz şeyini biz yaptık. Daha doğrusu şöyle, mahkemenin verdiği gerekçeli karar bekleniyor şu an. Mahkeme henüz gerekçeli karar açıklamadığı için bu süre tutum dilekçesi söz konusu. Onu verdik yedi günlük süre içerisinde. O şu an devreye girdi. E, Yargıtay temyiz aşaması başladı ama Yargıtay'a temyiz e, dilekçesi yazabilmem için mahkemenin gerekçeli kararını açıklaması lazım. Orada gerekçelendirmesi lazım. Niye bu cezayı istiyor? Hani mesela ben yeniden yargılanmak için dışarı çıkartılmamın sebebi şu. E, lehte emsal teşkil edilen müspet kararların olması. O kararlar e, bu dosyada, bu davada bir şekilde benim lehime olacak şekilde ele alınması gerekirken mahkemenin kararı çok ters oldu. E, sanki bu yargı, yeniden yargılama hiç yapılmadı. Ben hiç cezaevinden çıkmamışım gibi, çıkartılmamam gerekirmiş gibi.
Hmm.
E, yirmi yıl öncesinin o yirmi sekiz, yani o zaman yirmi sekiz Şubat e, sürüyor diyeceğim. Yani yirmi sekiz Şubat benim bu dosyam üzerinden sürüyor. Artı cezaevinden çıkamayan insanlar var. Yani Sivas davasıdır, benzer davalardan böyle gene e, mesnetsiz olarak içeride yatılan insanlar var. Bir kısım insanlar üzerinden sürdüğünü görüyoruz. Yani bu yirmi sekiz Şubat bitti diyemiyoruz. Niye bitmediğini de e, izah edemiyoruz.
Yani yirmi sekiz Şubat her yıl e, bir bayram gibi neredeyse kutlanılmakta artık. İşte yendik, bitti, bin yıl sürecekti ama sürmedi. E, bunu ekarte ettik. yirmi sekiz Şubat'ın asıl mağdurları biziz deyip de bugün iktidarda bulunan e, çevreler yirmi sekiz Şubat'ın bittiğine dair her yıl çeşitli şekilde demeçler vermekteler. Ama yirmi sekiz Şubat sürecinin en ağır mağdurları olarak e, sizler bu işin en ağır şekilde bedellerini ödediniz. Ve ödemeye de devam ediyorsunuz, ödettirmeye de devam ettiriliyorsunuz aslında. E, yani sizce bu mantık neye hizmet etmekte? Bir tarafta yirmi sekiz Şubat mağduru olduğunu iddia eden bir iktidar var. Bir tarafta da cezaevinde unutulan Sivas mağdurları olsun, İBDA C davası e, mağdurları ya da mensupları olsun ve keza en önemlisi siz yirmi yıl yattıktan sonra bir özür belki beklerken, e, belki bir tazminat verilmesi gerekirken e, tekrar aynı ceza onanarak sizin tekrar cezaevine gönderilmeniz söz konusu. Buna dair peki devlet kanadından bir e, e, aranmışlığınız var mı? İşte merak etmeyin biz yirmi sekiz Şubat'ı bitirdik ama sana böyle bir hata yapılıyor, biz bu hatayı düzelteceğiz tarzında bir destek söz konusu mu?
Şimdi benim herhangi bir yetkili, ilgili mercilerle herhangi bir temasım yok. Hiçbir zaman da olmadı.
Hı hı.
Yani şunu söyleyebilirim. İşte cezaevindeyken bu yirmi sekiz Şubat mağduriyetleri devam ederken, o kampanyalar düzenlenirken e, AK Parti milletvekillerinden e, iki kişi bizi Bolu F T cezaevinde davet yapmışlardı.
Hı hı.
E, ziyaret etmişlerdi.
Hı hı. Ziyaret ettiler, evet.
Ve bu meselenin çözüleceğine dair, yani benim ailemi ziyaret ettiler evlerinde ve biz bu mağduriyetleri gidereceğiz diye aileme verilmiş sözleri var. Ravza Kavakçı, yani evimizi ziyaret eden, ailemi ziyaret edip de bu mağduriyetleri gidereceğiz sözü veren kendileri.
Hmm. Hmm.
Ve bu zaten e, yani kişiye özel has bir durum değil. Bu bir dönemin, e, darbe döneminin e, ki yargılanan darbe döneminin mağduriyetlerinin giderilmesi. Yani şahsi özel bir durum yok burada.
Hmm.
Kamuya özel, e, vicdana ve ahlaka dayalı bir e, destek kampanyasıydı. Bu destek kampanyasının yarım bırakılmış olması, yani cezaevinden çıkamayan insanlar için özellikle ben onun altını çiziyorum.
Hmm.
Yani sadece kendim çıktım, yargılanıyorum, bana tekrar ceza verdiler şeklinde ele almıyorum da hiç çıkamayanlar var. Onları ne yapacağız?
Yani.
Ee, onların da bir an önce bu yeniden yargılanma hakkına sahip, ama yeniden yargılanmada da benim gibi yargılanmalarını arzu etmem. Yani gerçekten yeniden yargılanma gerçekleşmeli. Lehte, aleyhte bütün deliller objektif olarak ele alınmalı. Yani tamam, geçmişte yirmi sene önce ağır cezalar verildi. İşte Halil Kantarcı var, değil mi? Çocuk yaşta veya işte Yakup Köse var. Çocuk yaşta idam, idam istenmiş insanlar. Daha sonra farklı cezalandırmalar, farklı muameleler, dosyaları kapatıldı ama e şimdi kapatılmayanları ne yapacağız?
Cezaevinde Salih Mirza Beyoğlu'nun da kaldığı e, uzun süre içerisinde siz de Bolu F tipindeydiniz. Hatta Metris cezaevinde de bir dönem birlikte kaldınız. Ona telegram işkencesi yapıldı, çeşitli yaptırımlar uygulandı, işkenceler yapıldı. Peki sizler neler yaşadınız? Yani Mirza Beyoğlu'nu e, az çok duyduk, kitaplarından öğreniyoruz. Neler yaşadığını ya da yakinen şahit olanlardan dinliyoruz. Peki sizler neler yaşadınız bu süreçte? yirmi yıl içerisinde neler oldu cezaevinde? Özetler misin?
Tabii şimdi bin dokuz yüz doksan yedi yirmi sekiz Şubat e, darbesinin e, devamında bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde yaşatılanlar var. Özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz senesinin e, detaylıca işlen, işlenmesi gerekir. İşte en son e, Metris cezaevinde kalan e, İBDA tutuklarının Salim Mirzabeyoğlu'nun da içinde bulunduğu koğuşa beş Aralık'ta baskın düzenlendi. E, ve o baskında sonraki gelişmede de beş yedi Ocak'ta Bandırma cezaevine e, baskın düzenlendi. Sonra tekrar yirmi beş Ocak'ta e, Metris'e bir daha baskın düzenlenerek e, ağır işkencelerden geçirdikleri insanları bu sefer e, değişik cezaevine dağıtarak ve ondan sonraki süreçte yaşanan F tipi, yani ağır Cezaevlerinde ağır muamelelere maruz bırakıldı. E, Salim Mirza Beyoğlu e, cezaevinde kaldığı müddetçe başına gelenleri, kendisine yaşatılanları kendi kaleminden detaylı olarak dillendirdi ve biz okuduk. E, yaşadıklarını birebir anlama, algılama, e, empati kurma noktasında zorlansa da insanlar e, anlattıklarını e, ne tür bir vahşete maruz kaldığını e, fark edebiliyoruz. Bu, bu bir gene o yirmi sekiz Şubat darbe sürecinin devam ettirilme şeyleridir, aşamalarıdır bunlar. Yani darbe bir yerde başladı, hükümeti devirdin, e, istediğinizi elde ettiniz. Hayır, bunlar orada durmamışlar. E, yirmi sekiz Şubat'ı ellerindeki imkanlar bulunduğu müddetçe ağır bir şekilde gene hasım olarak gördükleri, hasım nedir? yüz yıllık e, bir mücadele çizgisinin fikir olarak karşılarına dikilmesine karşı verilen bir mücadele. Yani fikre karşı bir mücadele yapıldı, çok açık. Yani şahısa karşı var, evet, zulümler yaşatılıyor ama asıl olan o şahısta tezellüm eden fikre karşı yürütülen bir darbe sürecidir bu. Ben öyle şey, o şekilde değerlendiriyorum. Bundan da biz kendi nasibimize düşeni aldık. Almadık değil. Zaten benim için ilk şok şeydi. E, Metris cezaevi yerine Bandırma cezaevine gönderilmiş olmam. Tutuklandıktan hemen sonra ve hemen bir gün sonra Bandırma cezaevine geldikten bir gün sonra çıkan, çıkartılan bir isyanla e, orada bir arkadaşımızın şehit edilmesi, yaraların içerisinde bulunuyor olmam. Özel bir muameleye dakika bir gol bir şeklinde maruz kalmış olmam ki yirmi yıl e, çok ağır şartlarda geçti. E, üst düzey F tiplerinde e, tamamen keyfi uygulamalar. E, bunu birebir siz de şahitsiniz. Birçok insanın şahitliğinde yaşanan şeyler. E, kolay geçmedi diyeyim.
İşkence gördün mü cezaevinde?
Şöyle söyleyeyim. Orası da enteresandır. E, şimdi bu şeyin yaşadıklarımızın bir e, maddi gördüğümüz e, fiziki alemde yaşadıklarımız var. Bir de bunların farklı boyutta batini boyutu var, manevi boyutu var. Metris'teki beş Aralık şeyinde ben dışarıdaydım. Ee, içeride bir şey yaşanıyor, bir saldırıya maruz kalıyor insanlar. Dışarıda siz e, destekçi olarak e, haber aldık, hemen gittik cezaevinin önüne. Yapabileceğimiz ne var? Dua var. Elimizde, e, dilimizde zikir var. İçeride çok olağanüstü şeyler yaşanmış. Onun şahidi değilim ama dışarıda bizim e, dilimizdeki zikirle e, varılan netice arasında ciddi irtibatlar var. Bunları e, net bir şekilde ortaya koymak mümkün değil ama dua silahımızdı. Yani e, yirmi yıl boyunca da bu şekilde e, devam etti. Aynı şekilde Bandırma İsyanı'nda toplu olarak zikirle mukabele etmiştik biz. E, Dua ve zikir.
Mehmet Karabörk'ten biraz bahsedelim. on beş Temmuz darbe girişiminde ciddi manada e, hükümete karşı görev aldı. Ve birçok e, Türk insanının, Türkiye'deki e, insanların katliamında görev almış, bizzat görev almış eski terörle mücadele e, emniyet amirlerinden biri. E, İBDA operasyonlarında da bizzat e, görev almış bir tip ve bu şahısın e, tutukladığı insanlar arasındasınız. İşkencesinden de geçtiniz. Ama bu şahıs on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında kısa bir tutukluluk sürecinden sonra bir şekilde tahliye ettirilerek e, yurt dışına kaçmasına göz yumuldu diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi bunun e, hazırladığı ifadelerle cezaevi, e, cezaevine girdiniz, tutuklandınız ve ceza aldınız. Şimdi böylesine bir vaka varken ki yargılandığınız dönemlerde D G M hakiminden savcısına kadar e, çeşitli görevlilere kadar birçok insanın daha sonrasında FETÖ'cü olduğu ortaya çıktı. Bunlarla ilgili somut deliller ve isimler de mevcut. Yani böyle insanlar, e, tırnak içinde insancıkların cezalandırdığı bir kişi olarak tekrar yıllar sonra ceza almanız elbette ki bir zuldür. Yani bundan büyük zulüm olamaz. Teröristin verdiği cezayla ceza yattınız siz. Ve şu an tekrar onların onayladığı cezayı şu an günümüzde yirmi sekiz Şubat mağduruyuz diyen savcı ve hakimler belki de onaylıyorlar. Bu konuyu biraz daha irdeleyelim. Ne düşünüyorsun?
Şimdi Mehmet Karabörk ismi özel bir isim. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuza imzasını atan bir isim. Yani bin dokuz yüz doksan sürecinde keyfi olarak en başta Salim İzzabeyoğlu'nun, İBDA Fikriyat'ın mütefekkiri Salim İzzabeyoğlu'nun gözaltına alıp cezaevine gönderilmesi, işkencelerden geçirilen, geçirilmesi ve devamında da birçok keyfi gözaltı ve tutuklamalarda imzası olan bir kişi.
Hı hı.
doksan dokuz senesi içerisinde ki ben altı defa terörle mücadele şubesine alındım doksan dokuzda, dört defa D G M'ye çıkartıldım. E, en son işte, e, alınan polis ifadesinin altında Mehmet Karabörk'ün imzası var. Ben bunu şeye, mahkemeye verdiğim savunmalarda dile getirdim. Dedim benim dosyamı düzenleyen kişi bu kişidir. Bu kişi de hem, e, dönemin yirmi sekiz Şubat darbesinin içerisinde olan, e, FETÖ'cü grubun, e,
İki kez darbe yapıyor bu adam. Yani iki kez yapılan darbede görev alıyor. Üst düzey görevli. Buna rağmen yani.
yani on beş Temmuz'dan önce MİT tırları davasında, e, dosyada ismi geçiyor.
Adı geçiyor.
Ya on beş Temmuz'da tutuklanmış, bakıyorsunuz. Ben şey demiştim o zaman <laughs> ya dedim bu adam <laughs> bana yaptı etti ama hani, e, E, sonunda kendisi de hani buldu yerini diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Aa, haberim yok, çıkmış adam. <laughs> Bir sene kalmış, çıkmış ve yurt dışına kaçmış. Şimdi bu Mehmet Karabörk şöyle bir işgüzarlık veya gayretkeşlik veya bu dosyanın ağır ceza alması için özel bir gayret sarf etmiş. O da şu, e, benim daha önce vermiş olduğum ifadelerde yer almayan bir ifade şekli. E, iki sayfa bir başka arkadaşın ki ismi Hayrettin Soykan, e, kendi polis ifadesinde geçen iki sayfalık hayat hikayesini kes yapıştır benim dosyama iliştirmişler. Yargılamam başladığı zaman e, bunu fark ettim ben e, ifademi okuduğum zaman. E, diyor ki işte bin dokuz yüz seksen beş yılında Kadıköy İmam Hatip Lisesi'nde okur iken Hasan Ali Yıldırım adlı arkadaşım beni örgüte soktu diye başlayan bir hikaye. Onu da savcı alıyor. Yani polis pas atmış, savcı da gol yapıyor tarzında.
Hı hı.
Alıyor, diyor ki efendim bunu diyor, bu dosya her ne kadar örgüt eylemden, örgüt eylemden ben yargılanıp da ceza alsaydım bugün dış, çok iki bin beşte çıkardım.
<coughs> Evet.
E, çünkü benzer emsal dosyalardan dışarı çıkan arkadaşlarımız vardı.
Hı hı.
Yani beni uzun yatırabilmek için, ağır ceza verebilmek için böyle bir e, gayrete girmişler.
Dosyayı şişirebildikleri kadar şişirmişler. Bu da yetmemiş gibi başkasının ifadesini sizin ifadeniz gibi dosyaya girmişler.
Ve bunu da e, nedense e, mahkemeler görmüyor, görmek istemiyor bu durumu. Ya çok bariz bir şey var. Fakat şu var ki on beş Temmuz darbe girişiminden sonraki yargılamalarda o darbeyle ilgili e, soruşturma ve mahkeme neticelerine baktığımız zaman hala çözülmemiş bir büyük bir meseledir FETÖ terör örgütünün varlığı, nerede devam edip etmediği, hangi uzantılarla ilişkilerini, gücünü koruduğunu şu an net bir şekilde ortaya konmuş değil.
Hı hı. İyi, evet.
Bu mahkeme, on beş Temmuz mahkeme yargılamaların da neyi yargılayıp da e, neye karar verdiğine dair de net bir, ben açıkçası kendi şahsımda biraz soru işareti olarak kalıyor. Yani e, darbenin e, gerçek failleri gerçekten yargılanıyor mu?
Evet. Hala içlerinde olabilirler mi acaba?
Yargılanmıyor mu?
Yani yargıda, emniyette, çeşitli işte bürokratik noktalarda.
Orasını bilmiyorum. Ya konuyla ilgili uzmanlaşmış kişilerin zaten yıllardır ifade ettiği şey var. Yani biz bir yere kadar ulaşıyoruz, bir yerden sonrası gene soruşturmalara tabi.
Hmm. Yani kripto tipler olabilir mi acaba?
Olabilir.
Olabilir diyorsunuz.
Olma ihtimali yüksek.
Çünkü yani durum onu gösteriyor. FETÖ'nün verdiği bir ceza, size verilen ceza, FETÖ'nün verdiği bir ceza.
FETÖ'nün yirmi sekiz Şubat'ta verdiği bir ceza.
E şu anda verilen cezada FETÖ'ye hizmet ediyor. Dolayısıyla o zaman kripto şahıslar, kripto tipler var.
Ee, yani birçok dosyada Yargıtay'daki işte hakimlerden, işte savcılardan, mahkemelerdeki FETÖ'cü hakim ve e, savcılardan hareketle dosyalar yeniden yargılanma ve beraat etme noktasına geldi. Bu bir hukuki bir gerekçe olarak kabul edilirken nedense benim dosyamda bunlar göz ardı ediliyor özellikle.
Size karşı özel bir ilgi söz konusu.
Maalesef.
Sevdiler, sizi bırakmak istemiyorlar.
Ee, yok sevdiklerini, sevdiklerini zannetmiyorum da <laughs> bir türlü istedikleri, e, gaye edindikleri amaca ulaşamamış olma gibi bir garabet içerisinde bocalıyorlar diyeceğim.
Sevdiler mi acaba? Evet. Hmm. Anladığım kadarıyla birçok insan e, yani hak yerini buldu türünden birçok insan serbest bırakıldı. İşte tutuksuz yargılanırken e, iade-i muhakeme yapıldı ve beraat edildi. E, başta Kumandan Salih Mirzabeyoğlu olmak üzere ona da beraat verildi. Yani bir ortada bir örgüt varlığı söz konusu değil ama size İBDA-C örgüt üyeliği, örgüt yöneticiliği gibi suçlamalardan dolayı ceza verilmekte. Bu da ayrı bir garabet. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi İBDA-C e, diye bir örgüt yapılanmasının varlığının mevcut olmadığı zaten mahkeme kararlarıyla Salih Mirzabeyoğlu'nun yargılamasının beraatla sonuçlanmasını anlıyoruz zaten. Bu aslında bütün dosyaları emsal teşkil edip hukuki gerekçe olarak ele alınması gerekirken burada da bir keyfilik söz konusu. Yani birçok mağdur olan insan var. Yani adam öğretmen öğretmenliğini yapamıyor. Doktor doktorluğunu yapamıyor. Niye? Çünkü İBDA-C'den dosyası var.
Hı hı, hı hı.
Açılmış. E şimdi, bu, şimdi devletin e, üst kademelerinde e, güvenlik e, konseylerinde bu mesele nasıl ele alınıyor bilmiyorum. Ama şu şunu geçenlerde öğrendim. Avrupa Birliği A İ M e, şeyi e, yayınladığı terör örgütü listelerinden İBDA-C'yi çıkarmış.
Hmm.
Yani e, uluslararası terör örgütleri boyutunda e, İBDA-C artık yer almıyor.
Hı hı. Hı hı. İBDA-C artık yer almıyor.
Yani böyle bir örgüt zaten hani yer alabilmesi için e, fiilleriyle e, bir varlığı olması lazım.
Örgütün var olması lazım. Tabii eylem olması lazım. Tabii yönetim kadrosu mesela.
Veya şu var, e, anayasal düzeni yıkmaya tam teşebbüs. Bu teşekkül içerisinde yani bir kişinin, üç kişinin, beş kişinin yapacağı bir şey değil. Yani silahıyla, yapılanmasıyla, maddi imkanlarıyla, liderliğiyle, hiyerarşik düzeniyle e, ve yaptığı eylemlerle bu çok net, bariz bir şekilde orta olması e, gerekirken şimdi bunu İBDA-C markası altında bunu göremiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şey yok.
Yani.
Ee, yani Salih Mirzabeyoğlu söylemiş. Ben kimseye emir vermedim. Ben ne yaptım? Onu da e, şöyle ifade etmişti. Ben bıçak yaparım. Ha, o bıçağı alıp sen ister ekmek kes, ister hani hiç İBDA-C adına bir şey yapılmamış diyemeyiz ama bu örgüt adına yapılmış bir şey midir?
Hı.
Yoksa e, belli zamanlarda, belli e, meselelerde kişilerin kendi inisiyatifleriyle takındıkları tutum mu bir örgüte sokulmaktadır?
Evet.
Burasının hukuki bir şeye zemin oturtulması lazım. Oturtulmadı bir türlü.
Evet.
Hani ben, ben şeye beraat kararlarına rağmen.
Hmm. Peki son olarak eklemek istediğin, bizim sormayı atladığımız ya da paylaşmak istediğin bir şey var mı?
Yani detaylarda çok şey var işin aslına bakarsan. Yani bu röportajlara sığmıyor işin aslına bakarsan.
Hı hı.
Ee, ben de bu vesile bana bir vesile kılındı neticede. Yani yeniden ceza verilmiş olması, eski cezanın tekrarlanmış olması. Ee, teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Yani gündemde de yer aldı. İlgilenen arkadaşlar, kesimler var. Ee, izah ederken e, kısmen değinebiliyorum ama detaylarda çok şey var.
Hı hı.
E, yaşanmışlar var. Özellikle cezaevinde yaşadıklarımız var. E, çıktım ben üç sene, bu da bir garabet. Yani üç sene yargılaması sürmüş ve sanki o üç sene hiç yaşanmamış gibi yirmi yıl öncesine zamanda yolculuk yaptırır gibi e, geri bir
Hı hı. Aynen öyle.
duruma düşürmüş olarak e, söyleyecek çok şey var ancak bu kadarıyla yetinmiş olalım. Teşekkür ederim.
Tamam. Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Umarız her şey yolunda gider ve hak teslim edilir.
Amin.